Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. En kısa pratik tariflerdesiniz, doğru yerdesiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenip bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar merhaba. Bugün sahur için hemen mayasız bir katmer yapacağız. Bunun için un, tuz ve suya ihtiyacımız var. Tavada yapacağım ben katmerimi. Şimdi yoğurma kabıma 2 su bardağı oda ısısında su alıyorum. Tam 2 su bardağı suyumu koydum. Bir tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Ve çok azıcık da zeytinyağı koymak istiyorum. Bunu koymasak da olur ama şöyle bir yemek kaşığı kadar, çok az, şöyle ben yağın kapağını kullandım. Şöyle bir yemek kaşığı yağımı döktüm. Bunu kullanmasak da olur ama ben kullandım. Şimdi şöyle karıştıracağım. Hemen sahurda çayın yanına yapabileceğimiz katmer. Hemen şöyle unumu aktarıyorum. İlk etapta şöyle 2 su bardağı unumuzu alalım. Karıştıralım. 3'ü de aktardım. 4,5-5 su bardağına yakın kullanabiliriz unu. Bunu kontrollü dökelim. Şimdi bu aşamadan sonra çırpıcımı kaldıracağım. Elimden yoğuracağım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yapacağız arkadaşlar. Dördüncü su bardağını kontrollü ekliyorum.
Hamurumuzu 15-20 dakika dinlendirdikten sonra hemen açıp katmerlerimizi yapacağız arkadaşlar. Ben de 4 su bardağı un gitti arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Çünkü yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Sert hamur yaparsak katmerlerimiz sert olur. Yumuşak olmaz. Ben de 4 su bardağı gitti. Siz de kontrollü olarak ekleyin. Unun cinsi etkiliyor çünkü. Şimdi tezgahıma alacağım. Onu iyice yoğuracağım ve kabımda bir 15-20 dakika dinlendirdikten sonra katmerlerimizi açacağız arkadaşlar. Tezgahta daha güzel yoğruluyor. Çok az şöyle un sepeleyelim. Ben suyla yaptım. Yoğurt suyunuz falan varsa onu da kullanabilirsiniz değerlendirmek adına. Biraz süt de koyabilirsiniz ama hiçbir şeyiniz yoksa böyle sadece suyla da katmerimiz gayet güzel oluyor. Bu ölçülerle 100 gram tereyağı kullanacağız. 100 ya da 150 gram tereyağı eriteceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şöyle biraz daha un sepeleyelim. Hamurumuzun kıvamı bu olacak.
Şimdi hamurumu tekrar kabıma alacağım ve 15-20 dakika kadar dinlendireceğim arkadaşlar. Üzerine bir temiz örtü örteceğim. Hamurumu dinlenmeye alacağım. Arkadaşlar 15-20 dakika dinlendirdim hamurumu. Şimdi hamurumu tezgahımın üzerine biraz un alacağım. Ve hamurumu bezelere ayıracağım. Gayet güzel olmuş hamurum. Tavanızın büyüklüğüne göre ayarlayın bezelerinizi. Şöyle ben şöyle bir portakal büyüklüğünde bezelerimi yapıyorum. Bezelerimizi eşit yapmaya çalışalım. Evet. Şimdi bunları şöyle oklava ya da merdane yardımıyla açalım arkadaşlar. Açabildiğimiz kadar açalım. Biraz un sepeleyelim tezgahımıza ve hamurun üzerine. Hamurumuzu açalım. Ben 100 gram kadar tereyağı erittim. İlk etapta fazla eritmedim. Eğer ki yetmezse biraz daha eritirim. Hamurumuzu ne kadar çok dinlendirirsek o kadar böyle sakız kıvamında olur ve açımı kolay olur.
Ben küçük oklava çıkarmışım arkadaşlar. Oklavamı büyüteceğim ya da merdane ile de açabilirim. Siz de hangisi kolayınıza gidiyorsa hamurunuzu öyle açabilirsiniz. Ben şimdi hemen oklavamı değiştireceğim. Biraz açımı zor oldu. Merdane yardımıyla açacağım. Yerim dar olduğu için fazla da hareket edemiyorum. Böyle hamur işlerinde çok zorlanıyorum. Yerim dar olunca, kamerada olunca şöyle. Evet. Hamurumuzu açabildiğimiz kadar açtık arkadaşlar. İnceltebildiğimiz kadar incelttik hamuru. Aynen bu şekilde. Şimdi hamurumu eritmiş olduğum tereyağıyla her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Siz daha büyük açabilirseniz açın arkadaşlar. Ben de açabilirim de yerim müsaade etmedi. Yani o yüzden bu kadar açtım. Şimdi kamerayı kapattıktan sonra daha şey açabilirim. Şöyle şu ara katına da sürelim yağımızı şöyle dikdörtgen bir şekilde, yani her tarafını tereyağıyla şöyle yağlayalım.
Koyacak olduğumuz tepsiyi hafif unlayalım. Ve böyle dizelim arkadaşlar. Bunları böyle yapacağız. Bir 10 dakikada buzdolabında yağının donmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden şimdi ben böyle devam edeceğim. Kameramı kapatıp hemen hızlıca açıp yağlayacağım. En son bir tane gene gösteririm. Evet arkadaşlar, son hamurumu da açtım. Biraz daha tereyağı ilave ettim. Çünkü yağım bitti arkadaşlar. Toplamda 100-150 gram tereyağı gitmiştir yani. Bu da toplamda 2-3 yemek kaşığı diyebilirim. Dolu dolu 3 yemek kaşığı tereyağını erittiniz mi? Bu ölçülerdeki katmerleri yağlamaya yetecektir. Çünkü her tarafına gelecek şekilde yağlıyoruz katmerlerimizi. Hiç boşluk bırakmıyoruz. Şimdi bu sonuncu katmerim. Onu da güzelce açtım merdane yardımıyla. Şöyle güzelce yağlıyorum. Şöyle kare şeklini veriyorum arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığımızdan başlayacağız. Şöyle. O yüzden şöyle koyacağım. Şimdi bunları arkadaşlar 6 tane çıktı benim bu ölçülerden. Ama çok küçük değil. Şimdi bunları 5 dakika arkadaşlar, fazla değil, 5 dakika hemen buzdolabına sokup çıkaracağım. Bu içindeki maksadımız içindeki tereyağının biraz donması. Arkadaşlar fazla değil. Bir 5 dakika sonra hamurlarımı çıkarttım ve ilk yaptığım hamuru şöyle kare şeklinde açtım. Hemen yapacak olduğum tavamın altını da açıyorum. Şöyle tavamızın içine sadece bir kereye mahsus şöyle bir yağ süreceğim. Sadece fırçayla. Bunu bir kere yapacağız arkadaşlar. Başka yapmayacağız. Tavam kızsın. Katmerimi atacağım. Evet, katmerimi attım. Şimdi kızarmasını bekleyeceğiz.
Hemen çevirmeyelim arkadaşlar. Şöyle hamurumuzun şöyle hafif kabardığını görelim ısıyla. Ondan sonra çevirelim. Yoksa katmerlerimiz kabarmaz. Mayasız bir hamurdan yaptık biliyorsunuz. O yüzden şöyle çevirmeden önce biraz şöyle hafif üzerinin kabarmasını bekleyin. Evet. Evet, bakın böyle yaparsak katmerimiz kabarır. Böylece içi de pişmiş olur arkadaşlar. O yüzden bakın kabarıyor. Isıyla birlikte içi de böylece pişiyor. Yağlı olduğu için tabii. Evet, şöyle her tarafını pişirelim. Yapımı çok basit arkadaşlar. Herkes yapabilir katmeri. Evet, bakın gördüğünüz gibi katmerim gayet güzel pişti. İlk yaptığımdan başladım arkadaşlar. Siz de öyle yapın. İçinin tereyağısı donması lazım. Yoksa açarken dışarı fışkırır. Çünkü havalar sıcak. Hemen şöyle ilk katmerimi aldım. Şöyle ocağımın altını kapatacağım. Çünkü ikincisini açacağım. Size onu göstermek istiyorum. Şöyle aldım arkadaşlar. Yağı donmuş. Kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde açacağım. Merdane yardımıyla. Zorlandığınız yerde unlayabilirsiniz çok hafif. Ama unlamasanız da gayet güzel açabilirsiniz. Açın. Evet.
Evet arkadaşlar, ben unlamadan açtım bunu da. Hemen bunu da pişirmek istiyorum sizlere göstermek için. Tavamızı bir daha yağlamayacağız arkadaşlar. Bir kere yağlayacağız. Evet. Şimdi hamurumuzun kabarmasını bekliyoruz. Hiç ellemiyoruz hamurumuzu. Bu yaptığımız hamura da üzerine de isterseniz bu artan tereyağından şöyle hafifçe sürebilirsiniz. Şöyle sürelim. Tamamen size kalmış. Çok fazla oldu herhalde. Şu öbürünün üzerine sürelim. Biraz gezdirebilirsiniz yani tereyağı. Sonuçta tereyağıdır. Evet arkadaşlar, kabarmaya başladı. Kabarmaya başladıktan sonra hamurumuzu şöyle oynatabilelim. Oynatabiliriz yani. Kabarmadan hiçbir şekilde müdahale etmeyelim. Aynen bu şekilde. Yağlı seviyorsanız dediğim gibi şöyle üzerine yağ sürebilirsiniz. Çünkü yağımız da var. Hemen çok çabuk oluyor arkadaşlar. Hemen teflon tavada hemen pişirebiliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi altını kısıyorum. Bunu da hemen ikinci katmerimin üzerine alıyorum. Ben böyle devam edeceğim arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Arkadaşlar sonuncu katmerimi de açıyorum. Şöyle hemen merdane yardımıyla birini pişirirken diğerini açabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şöyle dikdörtgen şeklinde. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Unlamamaya çalışıyorum ama yapışırsa siz de şöyle çok hafif un sepeleyebilirsiniz. Benim yaptığım gibi.
Bu ölçülerden tam 6 tane katmer çıktı arkadaşlar. Böyle püf noktalara dikkat ederseniz katmeriniz çok güzel kabarır, mayasız olmasına rağmen. Bu kadar yeterli açma. Şimdi hemen pişirecek olduğum tavaya aldım. Şöyle katmerlerim de buradalar. Çıkınca üzerlerine biraz hafif yağ sürüyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz ama böyle yağlı sevmiyorsanız da sürmeyebilirsiniz. Tavada yağ kalmadığı için şöyle üstüne birer tane gezdirelim. Çünkü bir kere yağladık tavayı, başka yağlamadık. Böyle şişerse güzel olur arkadaşlar. İçi de çiğ kalmaz, pişer. Dediğim gibi onun da püf noktası hamurumuzu dinlendirmek. Yumuşak bir hamur yoğurmak. Hamurumuzun içinin de güzel yağlanmış olması. Bunlara dikkat edersek katmerimiz gayet güzel, yumuşacık. Hem pişer hem de çok lezzetli katmerler elde edersiniz. Ben bugün katmer yaptım. Sahur için yaptım. Sahurda ısıtıp yiyeceğiz arkadaşlar. Altını kapattım. Çünkü pişti katmerim. Gördüğünüz gibi her tarafı pişti. Çayım da demleniyor. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken sadece bu kadar. Katmerlerimiz servise hazır. Şöyle alttan size, bunlar çok sıcak. Şu en alttakini Alıp göstermek istiyorum şöyle. İçlerinin katlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Tavada katmerimizi yaptık. Gayet de güzel oldu. Çok sıcak arkadaşlar. Bu bile soğumamış daha. Evet arkadaşlar, yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Görüyorsunuz. Gayet güzel tel tel ayrılmış katmerimiz. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.